Herkese merhaba. Uysal Doğal Tarım Bahçesi'ne hoş geldiniz. Şu anda şöyle bir işe başladım. Böyle bölüm bölüm su kapanları yapıyorum. Şu şekilde şimdi burayı kazdım mesela. Burayı şimdi içine kürekle açıp kenarlara toprağı yıp içine şuradaki odun parçalarından dolduracağım. Sonra onları gömeceğim. Özellikle eğim bu taraftan aşağı doğru geldiği için bu diktiğim mesela bademin şöyle şu kısımdan şu şekilde geçecek şekilde hilal biçiminde ya da yuvarlak biçimli yükseltmeler yapacağım. Yağmur sularını hem biraz biriktirmiş olacağım, hem de içindeki odunlar uzun süre nemli tutacak, hem de az da olsa drenajla sağlamış olacağım odunlar nemi çekeceği için. Bu şekilde bir sistem yapmayı düşünüyorum. Ufak ufak buralarda yaptım. Bu sistemi şu anda büyütüyorum. Şimdi biraz sonra kürekle şuranın içini açacağım. Odunları yerleştirip gömeceğim. Şu şekilde irili ufaklı odunlarla açtığım boşluğu doldurdum. Aslında hilal değil de artık tam bir sekiz çizmiş oldum bu şekilde burada. Buranın etrafını kenara aktardığım toprağı tekrar odunların üzerine kapatarak bitirmiş olacağım. Biraz da yükselti elde etmiş olacağım. Bu yükselti de yine aralarda yağmur suyu depolanmasını sağlayacak. Aynı zamanda bu odunlar ilerleyen dönemde organik maddeye hızlıca dönüşerek toprak altında yine buradaki zeytin ve şu yakından göstereyim. Zeytin ve ilerideki badem ağacına besin sağlamış olacak. Bakalım göreceğiz. Üzerini kapatayım şimdi. Şu şekilde de gömmüş oldum. Böylece altında kalın inceli odunlar, üstüne toprak kapattım tekrardan. Yağmur yağdığında hem yağmuru depolama açısından hem hızlı çürüme, toprağa organik madde verme açısından bu iş faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım gelişimlerini gözlemleyeceğiz ileriki dönemlerde. Özellikle buradaki zeytinin ve şu bademin durumunu sonra gözlemlemek istiyorum. Evet, görüşmek üzere.